EYT için son kulis, değişiklik olmazsa yaş şartı gelecek gibi. Gazeteci Melik Yiğitel, EYT düzenlemesi için konuşulan yaş sınırı için canlı yayında açıklamalarda bulundu. Taraflarla görüştüğünü söyleyen Yiğitel, kulis bilgisini paylaştı. Bakan Bilgin, bütçe görüşmelerinde EYT çalışmasını anlattı, ay sonuna meclise getireceğimi söylemiştim, İnşallah sözümü tutarım, 1999 öncesi işe girenlerin çoğu evrakı kayıp, organize etmeye çalışıyoruz, dedi. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT düzenlemesi merakla beklenirken, son günlerde ortaya atılan yaş sınırına dair iddialar bu kitle tarafından tepkiyle karşılanmıştı. EYT'liler düzenleme içinde tekrar yaşa takılacaklarını söylerken kulislerde de yaş sınırı için çeşitli iddialar dolaşıyor. Gazeteci Melik Yiğitel, EYT'de tepki çeken, yaş şartı ile ilgili önemli kulis bilgilerini Haber Global yayınında paylaştı. Yiğitel, son anda değişiklik olmazsa yaş şartı gelecek gibi. Bunu söyleyince kızıyorlar ama, aynı anda 2 milyon kişinin emekli olması sadece hazine değil, işveren açısından da aşılması zor bir durum. Onu düzeltmeye çalışıyorlar, diye konuştu.